Ne oldu? Yine mi bir şey yok senin sayısala?
Yok. 6'dan vazgeçtim, 3 bile yok.
Olsun canım, üzülme, biz de haftaya tuttururuz.
Tutturamayız efendim. Haftaya da tutturamayız, öteki haftaya da tutturamayız. Şans yok ki bizde şöyle havadan bir 500-600 milyar gelsin.
Ne güzel olur değil mi? Yani şu çıksa bize. Hı?
Ne olacak çıkınca?
Aa, önce çocukları evlendiririz, sonra evi değiştiririz.
Ay, evi niye değiştiriyoruz?
Ay banyosu çok küçük Mehmet.
Nesi var efendim, koskocaman banyo.
Aman Mehmet, hayal kuruyoruz şurada. Ne var yani büyük banyolu eve geçsek?
Sana bıraksak Türk hamamını alırsın zaten. Çarçur edersin parayı.
Aman iyi, ev filan istemiyorum. Şu Kadir bir ev tuttum diye gelse, vallahi başka hiçbir şey istemiyorum.
Aa, sahi niye gelmedi o hala?
Ne bileyim ben, gelir herhalde. Üf, tutmuş olsa şu evi.
Bak, davuldan topladığı bahşişleri de yemişse eğer bu sefer onu evden kovmakla kalmam, o tokmakla beraber uzaya yollarım, haberin olsun ha.
Yolla tabii. Çinliler bile uzaya gitmiş, Türklerin nesi eksik?
Bir şeyi eksik değil tabii de o zaman roket yoktu bizde ama şimdi yapıldı.
Yok yok. Kesin tutmuştur evi bu sefer, ben inanıyorum.
Of, bu Kadir nerede kaldı?
Sence tutmuş mudur evi abla?
Aa, ne demek tutmuş mudur? Tabii ki tutacak. 1,5 aydır buradayız, yeter artık.
Bence de yani.
Evet ya, hamburger gibi kat kat yatıyoruz burada.
Ay yine lafı hamburgere getirdi benim tombul kızım. Ceren burger ne olacak?
Bence Ceren Burger çok haklı. Yani hemen taşınmazsanız gidip deli raporu alabilecek kıvama gelmek üzereyim ben.
Aman iyi. Ah, geldi galiba. Kadir hoş geldin. Tuttun mu evi? Kadir? Kadir, ne oldu diyorum sana, tuttun mu evi?
Tutmak üzereydim Hülya. Tam tutmak üzereydim. Tutmama ramak kalmıştı. Elimi uzatmıştım. Kontrat neredeyse avuçlarımın içindeydi. Ama fakat lakin
Lakin?
18 ve 32'ye güvenerek çok büyük bir hata ettim.
Ne demek bu şimdi?
Şu kupona bak bir Hülya. Şu kupona bak. Eğer 18 ile 32 gelseydi şu anda Zekeriya Köy'de Sinan Bey'inki gibi bir evimiz. Ben ev mi dedim, pardon, şatomuz olacaktı.
Kadir inanamıyorum, bütün bu kuponları sen mi oynadın?
Evet, ben oynadım. Ama o adi 32 ile ahlaksız 18 var ya, onlar gelmediler işte. Bütün sorumluluk o iki rakamda.
Ev tutacağımız paranın hepsini mi yatırdın?
Evet Hülya. Ne yapsaydım? Ne kadar çok kupon o kadar çok şans demek. Küçük oynanamayacak kadar büyüktü ikramiye.
İnanamıyorum sana, inanamıyorum. İnanamıyorum sana Kadir, inanamıyorum.
Bir dakika.
Ya ev tutacağımız parayı nasıl lotoya yatırırsın?
Hulya'cığım, bu kadar sinirlenme, bu kadar sinirlenmene gerek yok.
Bu ne sorumsuzluk?
Ben bunu kızımız için, minik yavrumuz Ceren'imiz için yaptım. Bunu onun istikbali için bir yatırım olarak görebilirsin.
Deli etme insanı Kadir. Kaybetmişsin bütün parayı, ne yatırımı?
Yatırım tabii. Sayısal lotoya yatırılan paralar Milli Piyango İdaresi'ne gitmiyor mu? Milli Piyango İdaresi'ne giden paraların bir kısmı 8 yıllık kesintisiz eğitime aktarılmıyor mu? Bizim kızımız 8 yıllık kesintisiz eğitim sürecinde değil mi Hülya? Ben para kaybetmedim Hülya. Ben kızımızın istikbaline yatırım yaptım.
Ah!